Sivas'ın Hafik ilçesine bağlı şirin bir nahiye Doğanşar. Sivas'a uzaklığı 100 kilometre olan Doğanşar'da Karakucak güreşleri bir gelenek halinde yıllardır tekrarlanır durur. Yeşilırmak'ın doğduğu Doğanşar'ın çim alanından Türk güreşini uluslararası alanda başarıyla temsil etmiş Ahmet Ayık, Hasan Kahraman ve Hayrettin Gülaçtı gibi isimler yetişti. 11 yaşındaki küçüklerin davullu zurnalı, çim alanda birbirleriyle ağabeylerine parmak ısırtırcasına kapışmaları, geleneksel Doğanşar Karakucak güreşlerinde bu yıl dikkatleri üzerinde toplayan önemli unsurlardan biriydi. Küçükler birbirlerine oyunlar yaparken, Türk güreşi önümüzdeki yıllarda bize umut bağlasın diyorlardı sanki. 52 kiloda Hüseyin İşel'le Hayati Öner arasındaki final güreşini izliyorsunuz. Karşılaşmayı kazanan Hüseyin İşel, bu yıl Doğanşar'da 52 kilonun birincisi oldu. 55'te Mustafa Demirci, 60'ta Yunus Sarı, 65'te Bilal Bakırcı, 70'te Murtaza Akdağ, 80 kiloda Osman Uzun, 90 kiloda Mustafa Teker birinciliği aldılar.
Ağırda Servet Aydemir, Mehmet Balcı arasındaki mücadeleden görüntüler izliyorsunuz şimdi de. Minder güreşinden de tanıdığımız Servet Aydemir, Doğanşar'da birincilik onurunu kazananlardan. Dileğimiz, Anadolu'nun içinden Türk güreşinin uluslararası alanda başarısını hazırlayacak bu tür organizasyonların sistemli bir şekilde sürdürülmesi.